Merhaba arkadaşlar. Bizim evin halleri altıncı bölüme hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Senaryomuz hazır arkadaşlar.
Evet.
Dün geceden beri senaryo yazıyorum sizler için. Güzel bir içerik oldu. Komik içerikler var içinde arkadaşlar.
Sonuna kadar izlemeyi unutmayın.
Evet, aile içinde yaşanan olaylar var arkadaşlar. Her evde yaşanan olaylar var.
Gerçekten arkadaşlar hem komik hem eğlenceli.
Bu arada bir milyon olduğumuzda tablet hediye edeceğiz arkadaşlar.
Evet, bizim evin halleri serimiz yedinci bölüm arkadaşlar. Herkes çok seviyor bu bölümü. Hazır mısınız?
Evet.
Evet.
O zaman ilk anne ve baba arasındaki çocuklara sesleniş farkıyla başlıyoruz.
Anne.
Efendim oğlum.
Anne yeni aldığım tişört nerede?
Dolabın üst katında.
Anne.
Efendim kızım.
Anne.
Söyle kızım.
Anneciğim.
Efendim kızım.
Baba.
Efendim oğlum.
Baba.
Söyle oğlum.
Baba.
Senin babanın ağzını sıçayım.
Of of çok çıldıracağım ya. on T L lazım. Ne yapacağım ben şimdi? En azından ablamdan iste. Abla yirmi T L var mı? Arkadaşlarımla piknik yapacağım da.
Kardeşim bende yok da senin için annemden isterim.
Hadi be abla yap bana şu iyiliği.
Anne kardeşim pikniğe gidecekmiş. elli T L lazım.
Kızım bende de yok ki.
Ya çocuk arkadaşlarına rezil mi olsun?
Tamam ben babandan isterim.
Tamam anne bekliyorum.
Ve Polat arkadaşlarla gezmeye gidecekmiş. yüz T L para lazım.
Yüzleri ne parası öyle ya?
Bilmiyorum, gezi parasıymış.
Ulan zafi zararsınız ya. Al.
Kısa günün kârı. Hadi buraya gelir misin?
Aldın mı anne?
Al kızım, ancak kırk lira koparabildim.
Sagörün kârı Polat.
Efendim abla.
Al senin için çok uğraştım yirmi T L için.
Teşekkür ederim aslan abla. Ulan on T L lazımdı, yirmi T L kopardık.
Anne başım ağrıyor.
Telefona basmaktandır o.
Anne dişim ağrıyor.
Tablete basmaktandır o.
Anne burnum çok akıyor.
Telefona basmazsan akmaz.
Of of. Sıp sıp baba.
Anne canım kola çekti.
Telefona basma çekmez.
Anne hava çok sıcak ya, uyuyamıyorum.
Telefona basmazsan uyursun.
Anne doğalgaz faturası gelmiş bin lira.
Anne doğalgaz faturası gelmiş bin T L.
Telefona basmasaydınız gelmezdi bin lira.
Anne doğalgazla telefonun ne alakası var?
Sus! Anne cevap verilmez. Çocuklar, çocuklar.
Efendim anne.
Hadi banyo zamanı. Gidin banyonuzu yapın.
İlk önce ben gireceğim.
Hayır ben gireceğim.
Ben erkek olduğum için ben gireceğim.
Ben de senden büyüğüm, ben gireceğim.
Ben.
Ya ben.
Ya yeter. Yeter pis kız seni.
Psikolojimi bozdu.
Ben gireceğim lan.
Ya hop hop, siz neden yine tartışıyorsunuz ya?
Ya baba annem duşa girin dedi.
İkimiz de dedi.
Ee girin işte.
Ya baba biz ilk kim girecek kavgası yapıyoruz.
Tabii ki de ben gireceğim.
Hayır ben gireceğim.
Bab beni kızdırma, ben gireceğim.
Hop hop, kavga etmeyin. Bu işi ne çözer? Tabii ki yazı tura çözer. Söyleyin bakalım, yazı mı tura mı?
Küçükler önden.
Büyükler önden.
Hayır küçükler önden.
Büyükler önden.
Hayır küçükler önden ya.
Bak beni kızdırma, büyükler
Oo,
Ya
önden.
söyle tamam tamam Polat söyle.
adet
Yazı.
Tura.
Tamam, hiç sesini çıkarmayın, atıyorum. Ne geldi? Yazı geldi. Polat banyoya giriyor canım. Hadi bakalım Polat banyoya.
O o. Ne yapıyorsun anne?
Ne yapıyorsun sen içeride? Neden kapıyı kilitliyorsun?
Gördüğün gibi anneciğim, banyo yapıyorum.
Kapıyı neden kilitliyorsun? Ben senin annenim.
Anneciğim ben artık büyüdüm.
Büyümüşmüş. Eşeğin sıpası. Yürü içeri.
Eşeğin sıpası ne ya?
Ulan annem babama eşek dedi, sen de eşeğin yavrusu oluyorsun.
Ya ben de mi eşeğim yani?
E birazcık öyle oluyor canım. Hadi a i a i de.
A, i, a, i, a, i.
Artık Polat'a nasıl dünyaya geldiğini söyleme vakti geldi. Bunu söylemek zorundayım. Bir baba olarak bunu söylemek zorundayım. Oğlumu öğretmek zorundayım ben bunu. Polat gel oğlum buraya.
Efendim baba.
Gel oğlum gel. Otur şuraya.
Tamam baba. Evet baba, seni dinliyorum.
Oğlum kulaklarını aç. Anlatacaklarımı iyi dinle.
Seni dinliyorum baba.
Oğlum ne yapıyorsun öyle kendine sen ya?
E baba kulaklarını aç dedin ya.
Ya sabır, öyle değil oğlum ya. Yani can kulağıyla beni dinle.
Tamam kızma ya, bıraktım hadi dinliyorum seni.
Oğlum sana bazı gerçekleri söyleme vakti geldi.
Biliyordum ya, biliyordum. Evlatlık oldum biliyordum ya, yeter işte ya.
Yok oğlum ne evlatlığı ya, saçmalama, bir dur bir sakin.
Baba artık ne ya, söyle artık şunu.
Hazır mısın oğlum? Bak söylüyorum.
Ya baba adamı çatlatma, arkadaşlarım bekliyor ya beni.
Ya oğlum söyleyeceğim da nasıl söyleyeceğim bilmiyorum. Nereden başlayacağım bilmiyorum. Ee, değişik bir konu.
Ya baba artık şunu söyle, arkadaşlarım bekliyor ya, gidecekler beni bırakıp.
Tamam oğlum tamam söylüyorum. Oğlum seni leylekler getirmedi.
Ya baba bunu mu söyleyecektin ya, zaten ben biliyordum.
Oğlum nereden biliyorsun ya?
Baba biz Z kuşağıyız, her şeyi biliriz.
Vay be. Ulan ben zamanında on beş yıl boyunca on beş yaşına gelene kadar Beni leylekler getirdi zannediyordum ya. Leylekler getirdi zannediyordum ya. Çocuğa bak ya. Çocuğa bak ya. Evet arkadaşlar, bizim evin halleri sonuna geldik. altıncı yedinci bölüm müydü? Ya yedinci inşallah sekizde çekeceğiz sizler için arkadaşlar.
Yedinci.
Beğendiyseniz like atmayı, bol bol yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizler için güzel içerikler hazırlamaya devam edeceğiz.
Biz çok eğlendik arkadaşlar.
Evet, sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Fenomen ailesi olarak sizleri çok seviyoruz. Allah'a emanet olun.